Ciddi bir kayıp yaşadı Hatayspor karşısında ama çok eksiği vardı. Bu haftadan sonra da artık hafta sonu eksikler dönecek kadroya.
Hı hı. Evet.
Yine ciddi bir maç aslında Karagümrük mücadelesi. Eksikler döndükten sonra Galatasaray toparlar mı yine?
Ki Karagümrük Galatasaray'ın son mağlup olduğu Hatay'ı yendi. Değil mi?
Evet.
Doğru.
Zor maç. Şöyle zor maç. Tabii ki Galatasaray'da eksikler çok önemliydi ve bunu hissetti açıkçası. Yani çünkü stoperde çok çok enteresan bir isim gördük, Gedson'u mecburen. Yani ne kadar mecburen bilmiyoruz tabii. Yani Ozan Vafor oynayacak seviyede görülmemiş demek ki. Ki dördüncü stoper olarak aslında kadroda tutulmuştu. Bu yüzden Emin Bayram da kiralanmıştı ama demek ki o seviyede görülmüyor aslında.
Evet.
Yani orta sahadan ki hatta hücumcu bir orta sahadan devşirmek daha doğru görüldü ve bu çok da tutmadı.
Evet.
Ama problem sadece mesela Gedson'un stopere çekilmesi değildi. Daha birçok problem vardı bence Galatasaray adına maçta. Bağlantılar, hatlar kopuktu, çok kopuk oynandı. İşte o Trabzonspor için, Beşiktaş için söylediğimiz, Beşiktaş kaybederken de yaptığı o birlikte oynama, dönen toplar alma, baskı kurma işlerini çok fazla görmedik Galatasaray'da. Bireysel olarak savunma yapılmaya çalışıldı. Bireysel olarak işte Babel biraz kıpırdandı, işte Falcao biraz kıpırdandı, Gedson orta sahaya geçince biraz kıpırdandı. Bireysel öyle girişimler gördük. Bu yüzden mesela sanıyorum Galatasaray'da biraz daha umudu kırıldı. Ve oyun da çok bozuktu skor dışında. Oyunu da çok bozulmuştu Galatasaray'ın ve aslında Ankaragücü mağlubiyetinden sonra böyle bir durum var Galatasaray'da. Hem sonra sistem de değişti vesaire. Tekrar 4-1-4-1'e dönüldü ama bu kez eksiklerle dönüldü. Ama kağıt üstüne bakılınca bitmiş bir şey yok. Puan durumu olarak hala Galatasaray şampiyonluk yarışının ortaklarından bir tanesi ve önemli eksikler de geri dönüyor. O hava tekrar yakalanırsa aslında dediğim gibi çok bitmiş bir şey yok ama o hava yakalanamazsa, o kompakt oyunu tekrar göremezsek Karagümrük de o tip takımları cezalandırabilecek bir takım.
Ve ilk yarıdaki Galatasaray maçında da Karagümrük bayağı zorluklar çıkartmıştı Galatasaray olimpiyattaki mücadelede.
Evet.
Karagümrük açısından oyun aslında şöyle. Bu tarz maçlara bakış açıları biraz vitrin olarak, yani Başkan Süleyman Hurma'nın özellikle böyle maçlarda muhtemelen oyuncularına çok daha farklı motive ettiğini düşünüyorum. Çünkü hem kendisi idari menajerken Kayserispor'da hem de sonrasında şimdi kulüp başkanı iken bu tarz vitrin maçları öyle çıkartırdı ki buradan oyuncuları sonrasında piyasaya sürüp çok da güzel satış geliri elde eden bir teknik başkan. O dönemde idari menajerdi. O yüzden de Karagümrük tarafının motivasyonu çok daha farklı olacaktır ve ligde iyi gidiyorlar. İyi futbol oynuyorlar. Hatay'ı da yenerken bugün evet pozisyon verdiler. Hatay'ın da çok ciddi atakları vardı. Ama bir şekilde kazanmayı başardılar ve form tuttular. Şu anda yeni hocalarıyla birlikte de muhtemelen Galatasaray maçında da kendilerini biraz daha öne çıkartmaya çalışacaklar ve pozisyon anlamında da ben Galatasaray kadar pozisyon bulup yine Galatasaray'dan puan almaya yakın taraf gibi görüyorum.
Evet.
Onları.
Şimdi golcü konusu çok merak ediliyor. İşte mesela şu an Yakup Bey demiş ki Falcao yokken Galatasaray daha iyi değil miydi? Falcao geldi, Galatasaray düştü. Bir yandan da Mustafa Muhammed'in performansında ciddi bir düşüş var. Acaba 11'de kimi tercih eder Fatih Terim?
Mustafa Muhammed'de mi düşüş var yoksa işte sistem değişti, oyuncunun kafası karıştı, özgüveni de kırıldı, böyle bir durum mu oldu? Sanki ikinciye daha yakınım ben. Bazen olumlu gözüken gelişmeler kafa karıştırabiliyor. Radamel Falcao'nun da iyileşmesi aslında çok olumlu bir şey. Yani Galatasaray'ın iki tane güçlü santrafor alternatifi olacakken biraz kafalar karıştı. Bu iki oyuncuyu neden aynı anda sahada kullanmayalım düşüncesi Galatasaray'ın üzerinde çok da çalışmadığı bir oyun formatına geçiş yapmasını sağladı. Çünkü çok kolay şeyler değil. Yani çift santrafora dönmek geride bir adam eksikle oynuyor demeniz oluyor. Hem rakibi karşılarken hem de oyun kurulurken geride bir oyuncu daha eksiksiniz. Çünkü öbür o oyuncu artık ceza sahası içerisinde diğer iki santrafor, ana santraforla birlikte. Bunun üstüne çalışıyor olmanız lazım aslında uzun bir zaman ama Galatasaray çok hızlı bir geçiş yaptı ve sahada karşılığını alamadı. Bununla birlikte Mustafa Muhammed Onyekuru gibi oyuncuları düşürdü. Onyekuru'yu zaten kullanamadınız o sistemde. Mustafa Muhammed'in de performans düştü çünkü alışkın olmadığı bir şeydi. Ben hala 4-1-4-1'e dönülürse Mustafa Muhammed'in birinci seçenek olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evet Falcao daha böyle ortada bir şey yokken gol çıkarabilecek yeteneğe sahip bir oyuncu ki bunu da gösterdi sakatlıktan döndükten sonra özel goller attı ama Mustafa Muhammed'in oyuna katkısı daha fazla, fiziki mücadeleye girme kapasitesi daha fazla ki Karagümrük karşısında buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Baskı yediğiniz anda mecburen uzun vurduğunuz zaman o topları Mustafa Muhammed yükseldiği zaman burada hani hep bundan Ocak ayında, Şubat ayında bundan bahsediyoruz. Mustafa Muhammed aldığı hava toplarındaki başarısı, stoperlerle kavgaya girmesi vesaire. Bunlar da önemli ki golcülük konusunda da çok eksik değildi işler yolunda gidiyorken. O yüzden bence 4-1-4-1'e devam edilecekse ki bence öyle olmalı. Tekrardan Mustafa Muhammed, Onyekuru, Feghouli üçlüsüne, üçlü hattına geri dönmesi gerekiyor bence bir şey Galatasaray'ın.
Yani ben de Mustafa Muhammed tarafındayım ki Galatasaray'da Falcao döndü de işler bozuldu değil. Falcao'nun döndüğü dönemde Belhanda'nın gittiği dönem birbirine tekabül ediyor. Yani aslında burada işin başka bir boyutu da Belhanda'sız bu takımın etkileniyor olmasından da kaynaklı aynı zamanda. Yani burada orta saha üretkenliğinizi Belhanda'nın yokluğunda büyük ölçüde değil ama ihtiyaç duyduğunuz aralıklarda bu alternatifinizi artık yitirdiniz.
Hı hı.
Yani şampiyonluk yolunda bir mücadele veriyorsunuz. Belhanda'nın hani varlığı dert, yokluğu yara, tam böyle bir durum ve yokken de arıyorsunuz şu anda.
Tabii. Çünkü aranılan bir profil.
Ve aranılan bir profil ve oyunun içerisinde bazen kilidi açabilecekken böyle bir adamınız yok şu anda. Neden yok?
Çünkü sözleşmesi belki geçici süreyle Emre Çolak'a Karagümrük'ün yaptığı gibi geçici bir süreyle kadro dışı bırakmak yerine gönderiyoruz denildiği için şu anda belki affedilip bu karşılaşmada kulübede olabilirdi. Milli ara gelmiş, üstünden bir zaman geçmiş. Bir de kaybedeceğiniz bir dava sürecini açıyorsunuz.
Aynen.
Yani bu başlı başına bir hataydı ve Galatasaray şu anda sahada puan kayıplarının ya da oyun üretkenliğinin etkilenmesinin sebeplerinden bir tanesi de Belhanda'nın gönderilmesi. Bu Mustafa Muhammed'in de performansını etkiliyor, oyunun orta saha zenginliğini de etkiliyor ve Fatih Hoca muhtemelen 4-1-4-1'e geri dönüp biraz kanat oyuncularını da işin içine sokacaktır. Mustafa Muhammed sahada olacaksa kanatlardan etkili isimlerinizin de sahada olması gerekiyor. Ama işte bu formül işe yaramadığı zaman merkezde oyun aklı olan bir isme ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu da Belhanda. O da yok.
Ki bu işin teknik tarafı, bir de mental tarafı var. Oyuncuların etkilendiği söyleniyor bu ayrılıktan. Çünkü sevilen bir figürmüş Belhanda takım içerisinde.
Evet. Ya bunu Belhanda giderken tartıştığımızda çok tepkiler aldık aslında programlarda ama sanki şu an gelinen noktada biraz, şimdi Taner söyleyince de benim böyle <laughs> kafama dank etti tabiri caizse.
Evet. Hı hı.
Sanki öyle gibi duruyor.
Ya.
Bir de çok özür diliyorum. Şunu da tamam söyleyeyim, ifade edeyim.
Hı hı.
Şampiyonluk yolunda giderken takımın maestrosu gibi bir oyuncuyu gönderiyorsanız o zaman şampiyonluktan önce başka önceliklerinizin olduğu özellikle yabancı oyuncuların zihninde canlanır. Onları artık mücadeleye ikna etmekte zorlanabilirsiniz. Şampiyonluk yarışındasınız. Takımın 10 numarasını bir anda gönderiyorsunuz. İşte kadro dışı bırakma gibi alternatifleriniz de varken kesip atıyorsunuz olayı. Bu şampiyon olmazsak da olmayalım bakış açısını bazı oyuncularda oluşturabilir.
Evet, bir de Belhanda söz konusu olunca konu hani ne oynadı ki zaten, hani ne etkileyecek şu ana kadar ne oynadı ki, bir öyle bir görüş de vardı.